Yunan bakandan kışkırtıcı açıklama. Türkiye ağır bedel öder. Yunanistan'ı korku sardı. Savaşın tarihini bile yazdılar. Alman medyası. Ege'de savaş gemileri iyi bir reklam olmaz. Rus basınından ilginç başlık. Bayraktar avcısı Bayraktarov Türkiye sınırında. Çin basını, dünya sıraya girdi. Bayraktar'ın başarısı Hindistan'ı endişelendiriyor. İmran Han, Pakistan'ın nükleer silahlardan arındırılacağı uyarısında bulundu. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Yunan Savunma Bakanı Panagiotopoulos, Türkiye bir askeri çatışmaya cesaret edemez. Ederse ağır bedel öder. Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Panagiotopoulos, Türkiye'nin Yunanistan'a karşı girişeceği herhangi bir askeri çatışmada ağır bedel ödeyeceği uyarısında bulundu. Manifesto gazetesine konuşan Bakan Panagiotopoulos, karşı tarafı bir çatışmaya cesaret etmekten caydıran bizim askeri kabiliyetlerimizdir. Çünkü ödemek zorunda kalacakları ağır bedeli biliyorlar. Silahlı kuvvetlerimiz her zaman tetikte ve hazır, dedi. Erdoğan'ın artık Yunanistan'la ikili görüşmeler yapmayacağı yönündeki açıklamasına da değinen Panagiotopoulos, İletişim kanallarını kesecek olan biz değiliz. Ancak iki ülke arasındaki diyalog saldırgan söylem ve kışkırtıcı davranışlarla tutarlı değil. Türkiye Cumhurbaşkanı'nın şunu anlaması gerekiyor. Egemenlik haklarının savunulmasında kolaya kaçınılmayacak. Avrupa Birliği'nin Yunanistan'a olan desteğinin önemini vurgulayan Panagiotopoulos, Yunanistan endişelenmemelidir diyerek şu ifadeleri kullandı. Eski İtalya Başbakanı ve Avrupa Komisyonu eski Başkanı Romano Prodi'nin son dönemde yaptığı açıklamaları hatırlatmak isterim. Büyüyen Türk provokasyonu sorulduğunda Yunanistan kesinlikle sakin ve güvende hissetmeli. Yunanistan'ın kendini güvende ve sessiz hissetmesi gereken bir dönem olduysa şu anda içinden geçiyoruz. Yunanistan endişelenmemeli. Avrupa ülkeleri korunmuştur ve korunmaktadır. Benim görüşüm Yunanistan'ın veya herhangi bir Avrupa ülkesinin güvenliğinde sorun olmayacağı yönünde, dedi. A B D gezisinin çok güçlü etkisine ve tüm kongrenin Mitsotakis'i alkışlamalarına rağmen birkaç gün sonra Dede Ağaç üzerindeki uçuşlarla Türkiye'den cevabını aldığımız söyleniyor. Ne dersiniz? Sorusuna Yunan bakan, aşırı uçuşlar açısından size bahsettiğim gibi provokasyon normal bir Türk taktiğidir. Komşular kendilerini tehdit altında hissettiklerinde veya uluslararası toplum kendilerini güvensiz hissettirdiklerinde güvenlik ve istikrar ortamını bozarak tepki verirler. Ancak bu şekilde müttefiklerine karşı güvenilmezliklerini yoğunlaştırıyorlar. Ülke olarak üstlendiğimiz işlerde ilerliyoruz. Yunanistan kendini güçlü hissediyor ve bu nedenle ne sürekli meydan okumalar ne de retorik abartmalar bize cesaret edemiyor, dedi. Türk hükümetinin bu davranışının Yunanistan'ın uluslararası topluma karşı kendisini anlatmaya hizmet ettiğini kaydetti. Panagiotopoulos, Washington'ın Türkiye'yi F otuz beş programından çıkardığını hatırlatarak, Türk F on altı savaş uçaklarının yenilenmesine yönelik bir programın A B D tarafından onaylanıp onaylanmayacağına dair şüphelerini dile getirdi ve her şeyin Türkiye'nin genel tavrına bağlı olduğunu söyledi.
Yunanistan'ı korku sardı. Savaşın tarihini bile yazdılar. Yunan basınında Türkiye'nin önümüzdeki günlerde Yunanistan'a karşı harekete geçeceğine ve olayların muhtemelen hangi tarihlerde gerçekleşeceğine dair özel bir analiz yayımlandı. Erdoğan sembolik tarihleri seçiyor denilen analiz yazısı şöyle. Erdoğan'a dikkat edersek ülkemize karşı yeni provokasyon yapmak için her zaman sembolik tarihler ve isimler seçtiğini fark edeceğiz. Sembolik tarihler ve isimler dediğimizde Türkiye'nin Yunanistan'a zarar verdiği geçmişteki kronolojik veya itibarımızı kaybettiğimiz olayları bize hatırlatmayı kastediyoruz. Bu kapsamda yeni Türk Sondaj Kulesi Alparslan on dokuz Mayıs'ta Güney Kore'den Türkiye'ye geldi. on dokuz Mayıs'ın Pontus Helenizmin Türkler tarafından katledilmesinin yıl dönümü olduğunu ve Alparslan'ın Bizans İmparatoru Romanos Diyojen'i Malazgirt Savaşı'nda mağlup eden Selçuk Türk'ü olduğunu hatırlatırız. Bu nedenle şu andan itibaren Ağustos ayının sonuna kadar Türkiye'nin bize karşı saldırganlığının tezahürü için kritik sembolik tarihler Kıbrıs Harekatı yirmi Temmuz, M E P'te Yunanistan-Mısır Antlaşması'nın imzalanma tarihi altı Ağustos, ikinci Kıbrıs Harekatı on dört Ağustos ve bin dokuz yüz yirmi ikide Türklerin bize karşı zafer günü otuz Ağustos'tur. Türkiye'nin tansiyonu Trakya, Ege, Doğu Akdeniz ve Libya mebinde yükselteceği iddia edilen yazıda, A B D, Fransa, İsrail stratejik müttefiki olarak gördükleri Yunanistan'ı bölgede istikrar ve barışın direği olarak desteklemektedir. Yunan-Fransız Antlaşması iki ülkeden birinin üçüncü bir ülke tarafından işgal edilmesi durumunda karşılıklı askeri yardım maddesi öngörmektedir. Fransa, Almanya liderlerinin açıklamalarında herhangi bir Avrupa Birliği üyesinin ulusal egemenliğini ve toprak bütünlüğünü tehdit etmeyi kabul edilemez ve kabul edilemez gördüklerini belirtti. Kısa bir süre önce Avrupa Konseyi tarafından Avrupa Birliği karşılıklı yardım maddesinin ortaklaşa olarak Avrupa Birliği Antlaşması'nın kırk ikinci maddesini yeniden teyit ettik. Türkiye bizimle ve yukarıdakilerin hepsini karşısında bulmak istemiyorsa o zaman Türk saldırganlığının iki olası tezahür alanı vardır. Doğu Akdeniz ve Libya denizidir. Bu alanların her ikisinde de Erdoğan'ın geçmişte Doğu Akdeniz'de yaptığı gibi sondaj kulelerini göndermesinin mümkün olduğuna inanıyoruz. Yunanistan ve Mısır'ın M E P'lerini yirmi sekizinci meridyenin doğusunda sınırlamamış olmaları ve Yunanistan ve Kıbrıs'ın Sevilla haritasının belirttiği gibi M E P'lerini çizmemiş olmaları Erdoğan'a uygun zemin sağlıyor. Burada yukarıdaki değerlendirmelerimizin ciddi bir göstergesi bir başka olay, Libyalı askerlerin Türk Efes iki bin yirmi ikiye katılmalarıdır. Libya askeri güçlerinin Efes iki bin yirmi ikiye ortak katılımı, Türkiye'nin Libya ile işbirliği içinde önümüzdeki dönemde sondaj yaparak Türk-Libya muhtırasını pratikte uygulamak istediği bir mesajdır. Türk savaş gemileri ve uçaklarının korunması altında aynı zamanda Libyalı. İşte Mavi Vatan böylece ete ve kana bürünecek. Son olarak Türkiye'nin ilk hedefinin Y P G olduğunu, onu Yunanistan ve Kıbrıs'ın izleyeceğini belirtiyoruz. Dolayısıyla Erdoğan, Suriye'de harekattan önce A B D Avrupa Birliği tepkilerini ölçecek, ardından Helenizme yönelecek ifadesini kullandı.
Alman medyası, Ege'de savaş gemileri iyi bir reklam olmaz. Alman basını Yunanistan'la Türkiye arasında Ege'de silahlı müdahale olasılıklarına değinerek Almanya Başbakanı Olaf Scholz'un Yunanistan ziyaretine vurgu yaptı. Deutsche Welle'ye göre Şansölye Scholz Atina'ya gideceği için Yunanistan'da bir Alman haftası birkaç gün içinde başlıyor ve hafızası güçlü olanlar bile iki üst düzey Alman yetkilisinin Yunanistan'a yaptığı ziyaretleri sadece birkaç gün içinde hatırlamayacaklar. Şu anda yalnızca bilgilendirici web sayfalarında bile ziyaretle ilgili çok az haber var. Bununla birlikte Yunan-Türk tartışmasının ardından Spiegel dergisi Brüksel ve Berlin olası bir çatışma görmüyor diye yazdı. Yazıda Akdeniz'de bir askeri çatışma tehdidi var. Ne Brüksel ne de Berlin Türkiye ile Yunanistan'ın savaşa girmesini mümkün görmüyor. Böyle bir çatışmada kaybedecekleri çok şey var. Ancak bu gerilimin kısa sürede azalacağı da pek olası görünmüyor. Her iki ülkede seçim öncesi bir ritim içinde. Her iki taraftaki milliyetçi seçmenler yeminli düşmanlarına karşı sert bir tavır alarak harekete geçebilirler. Gerginliği azaltma umudu şu anda sadece turizm. Hem Yunanistan hem de Türkiye bu yaz rekor seviyelere ulaşmayı umuyor. Dolayısıyla Ege'deki bir savaş turizmi için doğru reklam olmaz ifadesi kullanıldı. Rus basınından ilginç başlık. Bayraktar avcısı Bayraktarov Türkiye sınırında. Rus basını Rusya'nın Türkiye sınırına Bayraktar T B iki silahlarının avcısı olduğunu iddia ettiği Bayraktarov lakaplı Z R P K Shell S isimli hava savunma sistemi konuşlandırdığını belirtti. Bu konuşlandırmanın sebebinin Ankara'nın askeri operasyonun kabul edilemezliği konusunda Rusya ve Suriye'nin pozisyonunu hesaba katmayı reddetmesi ve Suriye'nin kuzey kesiminde Bayraktar T B iki insansız hava araçlarını kullanmaya başlamasının olduğunu kaydetti. Suriye'nin Kamışlı kentindeki askeri havaalanına Türk silahlarının avcıları olarak adlandırılan Z R P K Shell S konuşlandırıldı ifadesini kullanan Rus basını, uydu görüntülerine ve Rus askeri muhabirlerinin fotoğraflarına göre Kamışlı'daki hava üssünde birkaç Pantsir S hava savunma sisteminin de konuşlandırıldığını belirtti. Bu komplekslerin askeri harekatın ne olursa olsun gerçekleştirileceğini açıklayan Ankara'nın tehditkar tutumunu önlemek için sevk edildiği bildirildi. Türkiye'nin Suriye'ye askeri operasyon için öncü birliklerini gönderdiği ancak aktif kara aşamasının henüz başlamamasının askeri birlikleri Suriye topraklarında bulunan diğer ülkelerle devam eden müzakerelerden kaynaklandığı belirtildi. Ayrıca Türk askeri operasyonunun planlandığı bölgede Rus Havacılık ve Uzay Kuvvetleri'ne ait altı savaş helikopterinin aynı anda hareketi tespit edildi diyen Rus basını, askeri operasyonun başlamış olduğu gerçeği Ankara destekli muhaliflerin elinde Stinger taşınabilir uçaksavar füze sistemlerinin olduğu göz önüne alındığında uzmanlar Rus helikopterlerinin uçuşu için belirli bir risk olduğuna inanıyor. Ancak Türkiye ve Rusya'nın aktif olarak etkileşime girmesi ve muhtemelen Ankara'ya Rus helikopterlerinin uçacağı konusunda bilgi verildi, denildi.
Çin basını. Dünya sıraya girdi. Bayraktar'ın başarısı Hindistan'ı endişelendiriyor. Çin basını Türk Bayraktar İHA'larının Rusya ve Ermenistan'a karşı azgın başarısı başlıklı yazısında Hindistan'ın endişelenmesi için yeterli neden olduğunu, çünkü Bayraktar T B iki filosunun Pakistan tarafından satın alındığını savundu. T B iki, Ukrayna ordusunun Rus kuvvetlerine karşı direnişinde etkili oldu ve sosyal medya Rus tanklarını, hava savunma sistemlerini, helikopterleri, ikmal kamyonlarını ve trenlerin T B iki saldırıları veya T B iki destekli topçu saldırıları tarafından devrildiğini gösteren videolarla dolup taşıyor ifadesini kullanan Pekin merkezli medya, T B iki Bayraktar'ı bugüne kadar aralarında NATO üyesi Polonya'nın da bulunduğu toplam on dokuz ülkenin aldığı söyleniyor dedi. Askeri uzmanların ve insan hakları savunucularının Türkiye'nin insan haklarını ve savaş hukukunu hiçe saydığı görülen Etiyopya hükümeti gibi otoriter ülkelere insansız hava aracı satması nedeniyle endişelerini dile getirdiği belirtilen yazıda, Ukrayna Savaşı'yla drone, Ukraynalılarla ikonik bir statü kazandı. Hatta Bayraktar diye bir şarkı bile bestelediler. Muhtemelen bir silah platformu hakkında yazılmış ilk şarkılardan biri ve Ukrayna Silahlı Kuvvetleri tarafından resmi olarak onaylandı. Batılı yetkililerin Rusya'yı Libya, Azerbaycan ve şimdi de Ukrayna'da küçük düşürdüğü ve yıllardır Suriye'de Rusya'nın karşı tarafında göründüğü için bu silahların yayılmasına bu nedenle çaresizce sessiz kaldıkları vurgulandı. Buna ek olarak güvenliği için büyük ölçüde Rus silahlarına güvendiği ve ezeli rakibi Pakistan'ın Bayraktar insansız hava araçlarını elde ettiği göründüğü için Hindistan'ın bile endişelenmek için bir nedeni var denilen yazıda, bir OSINT analisti Damien Simon'a göre Pencap eyaletindeki Mürit'te bulunan Pakistan Hava Kuvvetleri üssünün en son uydu görüntüleri Bayraktar T B iki İHA'sını gösteriyor. Bu yılın başlarında Pakistan'ın Mart iki bin yirmi birde Baykar'dan altı Bayraktar T B iki SİHA satın aldığı ve Türk Havacılık ve Uzay Sanayi ile daha büyük bir Anka S tipi İHA geliştirmek için ortak bir anlaşma imzalandığına dair bir doğrulanmamış haberler vardı ifadeleri yer aldı. İmran Han, Pakistan'ın üçe bölüneceği ve nükleerden arındırılacağı uyarısında bulundu. Pakistan'ın eski başbakanı İmran Han, seçimlerin açıklanmaması durumunda ülkenin iç savaşa gireceği konusunda uyardı. Özel bir televizyon kanalına verdiği röportajda Han, yasal ve anayasal yollarla seçimlere gitmemize izin verip vermeyeceklerini göreceğiz. Aksi takdirde bu ülke iç savaşa girecek dedi. Ayrıca şu anda ulusal meclise geri dönmenin hükümetini deviren komployu kabul etmek anlamına geleceğini söyledi. Han, başbakan olarak mutlak güce sahip olmadığını kabul ederek ülkedeki asıl güç merkezlerinin başka yerlerde olduğunu ve herkesin bunun nerede olduğunu bildiğini belirtti. İmran Han, hükümetinin iktidara geldiğinde zayıf olduğunu ve koalisyon ortakları aramak zorunda olduğunu belirterek aynı durum tekrar ortaya çıkarsa yeniden seçimleri tercih edeceğini ve çoğunluk hükümeti arayacağını sözlerine ekleyerek elimiz kolumuz bağlıydı. Her yerden şantaja uğradık. Güç bizimle değildi. Pakistan'da gücün nerede olduğunu herkes biliyor. Bu yüzden onlara güvenmek zorunda kaldık dedi. İmran Han, düzenin doğru kararı almaması halinde ordunun yok edileceğini, Pakistan'ın üç parçaya bölüneceğini söyledi. Röportajın bir noktasında iktidara geldiklerinden beri rupi düşüyor. Borsa çöktü ve işler pahalılaştı. Pakistan ödemelerde temerrüde düşmeye hazırlanıyor.
Düzen doğru kararlar vermezse o zaman herkesten önce kendilerinin ve ordunun yok edileceğini yazılı olarak temin ederim. İflas ederse ülkeye ne olacak dedi. Pakistan varsayılana doğru gidiyor. Bu olursa en kötü darbe olacak. Sonra bizden ne taviz verilecek? Ordu zayıfladığında önümüze hangi koşul konulacak? Nükleer silahlardan arındırma, yani nükleer silahları ortadan kaldırmak. Pakistan nükleer silaha sahip tek İslam ülkesidir. Onlar giderse ne olacak ifadesini kullandı. B B C'nin bildirdiğine göre Pakistan Medya Düzenleme Kurumu kanalın röportajı yeniden yayınlamasını yasakladı. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.